Arkadaşlar, bugün sizlerle beraber ne yapıyoruz? Bugün bunu 1100 rütbe yapacağız. İşte şu tıkladığım şey var yani kupa şu an 1087. Bunu 1100 yapmaya çalışacağız arkadaşlar. O zaman başlıyoruz. Şimdi oyuncular da inanılmaz zor olacak. Belki ikinci oluruz, belki üçüncü, belki dördüncü. Belki de şansa birinci de olabiliriz. Şimdi bundan birazcık kolay. Hani bilmiyoruz. Yenebilir miyiz arkadaşlar? Şimdi ilk şu yükü almakla başlıyorum. Şimdi şurada birazcık bekleyelim. Oradan savaşı kazanmanın yöntemleri sadece pusuyorsunuz. Adamlar da işte bilmiyor yerinizi, geliyor bir anda. Ondan sonra da öldürüyorsunuz. Bir de profesyonel oynamanız lazım. Bir de o var. Ben bu oyunu 2000 kaç yılı, 2019 yılından beri mi oynuyorum? 2021 yılından beri oynuyorum. İşte o yüzden çok fena kasıyorum bunu işte. Burada en sevdiğim karakter tabii ki de. Dynamike ve Edgar da sevdiğim karakterlerden. <clears throat> Başka savaşçı sevmiyorum arkadaşlar. Benim sevdiklerim onlar. <clears throat> Şimdi gaz geldi. Vuruyorum. Valla adam hiper şarjını bastı. Herkesi öldürdü. Aa, Godzilla bas. Şey gelmişti. Şey neydi ismi ya onun? İşte Godzilla baz gelmişti. Ha, mutasyon. Şehir yıkmacaydı galiba onun ismi. İşte mutasyondayken çıkarmış işte adam. Şöyle şuraya gittim. Hatta dur şuraya gideyim. İnşallah hiç kimse yoktur. Heh, tamam şöyle bakayım. Heh, hiç kimse yok. Ha, nereye gidiyor? Şöyle en köşede pusacağım. İnşallah birisi gelir. Zaten Buzz ve Edgar beni orada gördü. Yani benim gittiğim yeri bilmiyor. Allah Buzz'ın. Allah ultisi var. İnşallah buraya yanlışlıkla atmaz. Ama orada savaş yapılıyor orada. Ne oluyor? Oğlum o kadar kişi var. Lan buraya gel lan. Oo.
Lan. Allah. Ya ikinci olduk. Neyse, ikinci de iyi arkadaşlar. Ve 98 mi? Cidden mi abi? İki kupa lazım. Şimdi iki kupayı da bir daha oynayacağız arkadaşlar. Hadi bu 1100 kupa oluyor, hadi. Hadi, o kadar uğraştım. İnşallah yenilmem de. Allah, o kadar uğraştım. İnşallah yenilmem. Şöyle direkt şuraya gittim. İnşallah beni görmemiştir oradaki karakter. Vallahi göremedim ismini neydi. Vallahi alsam mı? Yok. Heh. Leon gitsin. Tamam, ben şunu aldım. Şuraya pusuyorum. Şu karşıya gidiyorum. Ondan sonra şuraya gideceğim. Hadi şimdi gideyim mi? Yok, gitmeyeyim oğlum. Oradan beni görürler direkt. Ölmek de istemiyorum. Şimdi 10. olsak 9 kupa 8 kupa kaybederiz. Hiç onu istemiyorum. 8. olsak 7 kupa kaybederiz galiba. Sen ne yapıyorsun? Ya bak, hepiniz arkadaş olmayın oğlum. <laughs> Bak, hepsi oluyor ya. O Meg de oldu. Vallahi Meg de oldu. Ultisini doldurdum. Oğlum alan daralıyor. Ben sıçtım. Sıçtım, aferin. Şimdi alıyorsun. Alıyorsun. Heh, bir sal beni be Shelly. Bir sal beni be. O adamsın be Shelly. Sen var ya adamsın. Shelly ben öldürür müyüm seni? <laughs> Ultiyle zaten öldüremem. Adamın ultisi var. Hop. Ya vurma vurma. Bak git üstüme atlarsan ikimiz de sıçarız, söyleyeyim. <laughs> Nasıl kurtuldum? Vallahi öldüm ki. Ne oldu? Kaç kupa kaybettik? Lan iki kupa kaybettik ya. Arkadaşlar. Şansımıza ya. Hadi bak, bu maçı kazanacağız. Hadi. O adamlar imkansız oğlum. Fotoğraf da çektim. Ama inşallah beni görmemiştir. Görmedi.
Selamun aleyküm. Sen beni bir iki öldürürsün, ben de seni şöyle bir öldürürüm. Bak adamı görürseniz pusacaksınız arkadaşlar. Ay, böyle adama inanmayacaksınız. Bak Shelly ile sakın arkadaş olmayın. Bull'la da olursanız cennete gidersiniz. Vallahi bir de Shelly'nin ultisi de olursa da ve hiper şarjı da olsa da vallahi iki kişi de kalmış olursa bir biz ve bir şey vallahi cennete gideriz. Adam bizi cennete yollar. Bak kesin şey orada. Lily. Lily orada. Yok, Lily başka bir yerde. Hiç kimse görmedi beni, çok iyi. Hadi. Birimiz bir ölsün artık. 5 kişi var. Şöyle duruyorum burada. Bekliyorum birazcık. Yok, şurada bekleyeyim hatta en ucunda. Gözükmüyor öyle, tamam. Bak şu büyük çalıda birisi kesin vardır. Gaz gelince maalesef bir oraya bakmaya gideceğim. Zaten ultim de var. Kaçma oranım var. Kaçma oranım 50. Şöyle kontrol. Oo, %90'da %90 yok adam. %10'da bizim şansımız. %90'da onların şansı. Oraya su ateş edecek diye korktum. Tamamdır. Birinciyiz. Çok iyi. Yes be. Yes. Bu artık 1106 be. Oğlum rekor kırdım lan. Ben şimdi 1106 kupa mı kastım lan bula? Oo, çok kupa kasmışım ben de. Uf, arkadaşlar o kadar çok uğraştım ki bunun 1000 olmasına. Tamam oldu. Bir de 100 olmasına da uğraştım bir çılgınlık. Bu eskiden kaçtı biliyor musun? Ben şimdi oyuna girmiştim. Bunun 991 kupaydı. Şimdi 1106'ya getirdim. Şimdi arkadaşlar o kadar emeğim buna yetti. Arkadaşlar lütfen siz de bir abone olup like atabilirsiniz.
Ve o zaman tam da 9 dakikada olmuş. Yani kulübümüzü de göstereyim ve ondan sonra da kapatayım. Kulüp etiketi GYPQ8VRQ. Katılım açık. Gereken kupa 1000. 1000 kupalılar gelebilir sadece. Ve o zaman bay bay.